Nuwara Eliya'nın manzara noktasına çıkıyoruz. Mükemmel manzaralar eşliğinde. Tuk tuk kralı maşallah her yere giriyor çıkıyor. Çekimi çok kuvvetli. Bizim Peugeot'lardan falan iyi vallahi üç tekerler. Çekim olarak. Aa, fil. Oha, çok güzel değil mi burası? Oo. Hmm. Burası da Nuwara Eliya View Point. Müthiş bir şehir manzarası var. Yapılar çok güzel. Buradaki temple'ın kapısına gittik ama yine gezmedik. Çok fazla temple gezdik. Temple, temple bir yere kadar. Bir de ayakkabıyı çıkarmanız gerekiyor. Çorap pisleniyor, ayak pisleniyor falan. Daha sabahın erken saatleri, saat on civarı. Girmek istemedik. Müthiş bir manzara var.